Arkadaşlar bugün Ronya kim almış? Okuldan. Aa, sen ki kiminle geldi buradan buraya? Ha? Kim aldı sana okuldan?
Oh ya Allah.
Bugün Ronya benim annem okuldan almış.
He.
Kuat?
Wah,
Annen neler yapmış? Vay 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 vay. Vay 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 vay. <laughs> Bir sürü yemek yapmış annen. Ronya'nın en sevdiği bu kokonatlı böyle sebzeli bir yemek.
Sebze evet.
Burada köri soslu balık var. Burada da aynı yemek değil mi?
Bu yok, bu labu.
Ola bu farklı mı?
Labu. Bu farklı, bu ubi.
Burada burada kızartılmış minik balık var. Karides ve yine balık. Ellerine sağlık kayınvalideciğim. <laughs> Hem Ronya'yı almış hem de yemek yapmış.
Evet.
Bugün bizde. Çünkü bugün Bola için mi?
Ben de onun için yapacağım.
<laughs> Ay ne diyordum ya? Ya o yollar o kadar kötüydü ki orada bir durdurdum arkadaşlar. Yani bizim evden ana caddeye çıkacağımız yollar berbat. Belediyeyi buradan kınıyorum. Esefle kınıyorum. Yani bir Aceh Besar Belediyesi hiç mi çalışmaz? Hiç çalışmıyor arkadaşlar. Aceh Besar zero. Kırcaniya zero. Belki Endonezyalılar <laughs> izliyorlardır. Çok kötü ya. Aceh Besar'a insan bir yol yapmaz mı? on yıldır o yolu yapmışsınız. Neyse arkadaşlar, sizi bizim politik şeylerimizle rahatsız etmek istemiyorum. <laughs> Benim iki derdim iki. Benim bir tane derdim yok. Ben hem Türkiye'yi düşünüyorum, hem burayı düşünüyorum. Hem buranın haberlerini takip ediyorum, hem oranın haberlerini takip ediyorum. Nerede ne olmuş yani bu şekilde. Burayı da detaylı takip ediyorum çünkü burada yaşıyoruz ve işte hani böyle yani. Şarjım yok. Neyse arkadaşlar. Ee, ne diyordum en son? En son şey diyordum işte. İşte Haris gerçekten benimle konuşuyor. Bana diyor ki işte Haris bugün dedi ki o zaman alışverişe gitmeyelim falan dedi bana. Ben de hayır, imkansız, alışverişe gitmemiz lazım. Ben zaten hemen hazırlanayım, eşarbımı takayım, ben kendime geliyorum. Gerçekten ben böyle dışarı atınca kendimi, kendimi daha iyi hissediyorum. Şu anda mesela bulantım falan da hiçbir şekilde yok. Ne zaman bitecek bu bulantılar? Hiç Ronya'da böyle olmamıştı ya. Neyse elhamdülillah, çok şükür buna da da. Ama uzun sürüyor arkadaşlar sanırım bu. İnşallah e, yani biraz çok fazla da uzun sürmez. Yani sonuna kadar da sürmez. Sonuna kadar sürerse vallahi hepiniz yandınız. <laughs> Ben de yandım. <laughs> Bakalım neyse alışverişe gidelim, orada tekrar görüşürüz arkadaşlar. Çok uzattım.
Alışveriş yapmak hiç bana göre değil şu an. Canım hiçbir şey istemiyor ki. Bunlar ne?
Margarin.
Bunlar ne alalım? Ne alalım? Yeşil zeytin var mı diye bakalım mı? Bir umut. Maalesef.
O aşağıdaki ne?
Ama şey, salatalık turşusu var.
O, o, o yanında?
Hangisi?
O yeşil olan.
Bu da biber turşusu.
Ha. Ha.
Niye? Oturmak mı istiyorsun? Uyuyacağım. Anne Roni ile arabada bekleyin siz.
Tamam.
Tamam. Hadi arabada bekleyin. Hani Roni uyumak istiyor. Arabada bekleyin. Marketten çıktım. Ama kendimi o kadar kötü hissediyorum ki pazara gidemedim. Benle Roni şu an arabadayız. Haris söylediklerimi alıp gelecek. Gerçekten hem çok açım hem de kendimi çok kötü hissediyorum.
Ya guys, ini dia koftenya.
Evet arkadaşlar, köfte yapmaya girişiyorum. Haris de bir yandan Endonezya kanalı için video çekiyor.
Isinya apa aja?
Endonezya genellikle köfte tarzı şeyler çok sevdiği için Haris de dedi ki senin ekşili bir köften vardı işte onun ekşisiz yani böyle sumak koymayız.
Bisa pakai kuskus mungkin ya. Tidak. Tapi kalau di internet ada, coba kalian ketik bulgur pasti keluar.
Onun tarifini verelim mi? Ben de şimdi onun tarifini veriyorum. Ee, oturarak yapabildiğim için biraz daha rahat oluyor benim için. E, yoğurma işlemini de Haris yaptı sağ olsun canım benim. Şimdi gösteriyorum onlara nasıl şekil vereceğini. Köfte. E, ama bunu bu videoyu genellikle Haris e, Endonezya kanalı için çekiyordu.
Lengket. Ini tepung apa nih?
Ama ben buraya da atmak istedim.
Roti.
E, görüyorsunuz arkadaşlar. Sadece e, Endonezya'yı Türkiye'ye tanıtmıyoruz. Türkiye'de Endonezya'yı tanıyoruz, tanıtıyoruz.
Supaya jangan lengket ya.
Zaten Endonezya Türkiye'yi çok ama çok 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 seviyorlar.
Dia dia buatnya emang gini guys, nggak pakai sarung tangan ya.
Aşıklar.
Kita memang harus pakai tangan
Ben e, uçak biletlerine baktım. Hani bakayım işte fiyatlar nedir, durumlar nedir diye. Maşallah Endonezler o kadar çok Türkiye'ye geliyorlar ki neredeyse tıkladığım hiçbir uçağa iki dakika sonra ulaşamıyordum.
ya, karena ini banyak guys. Ini untuk porsi untuk keluarga ya.
Yani e, genellikle biletler bitiyordu. Neyse, burada köfteleri hızlı hızlı yapıyoruz. Ronya da çok mutlu oluyor. Böyle Ronya ile mutfakta oturalım, beraber yemek yapalım, donat yapalım, köfte yapalım, dolma yapalım. Ronya bayılıyor. Sofrayı böyle seriyoruz ya. Ronya bayılıyor bu şeylere.
Jangan masak. Nanti masak sama pasta tomat.
Sama pasta tomat.
Pasta tomat, eh, air, kuahnya,
Dan bisa sama daging, bisa juga sama havuç. Udah siap ya. Udah buat semuanya ya, Ronya.
Evet, bizim bir part bitti. Birinci part bitti. İkinci partta buzluğa atılacaklar. Onu da Haris bu şekilde yapıyor. Sizin eşleriniz de yardım ediyor mu mutfakta bu şekilde köfte yaparken? Ben suyunu bu şekilde hazırladım. Ben içine genellikle soğan kavuruyorum. Önce soğan kavuruyorum, sonra salça. Ondan sonra da suyunu ekliyorum ve sumak suyu. Çok güzel oluyor gerçekten. Denemelisiniz mutlaka eğer denemediyseniz. Nohutlu da yapabilirsiniz. Ben nohutlu genellikle tercih ediyorum ama havuçlu yapanlar da varmış. Havuçlu da güzel oluyordur kesinlikle. Ama ben nohutlu daha çok seviyorum.
Surat apa aja nak di sekolah nak?
Ada.
Al-Ikhlas, An-Nas, apalagi Al-Alaq,
Al-Ikhlas, An-Nas, Al-Alaq,
apalagi Al-Wahhab,
Al-Haq,
apalagi Al-Kafirun, apalagi Al Al-Fil udah bisa.
Al-Kafirun, Al-Fil udah bisa.
Udah bisa juga. Oh, banyak bisa kok. Hari ini murajaah apa hari ini? Surat apa hari ini? Hah? Al-Maun ya? Ya.
Evet, ben normalde buzluk için ayırmıştım ama bu tepsidekiler de fazla kaldı. Onu da, e, yani iki poşet yapıp buzluğa atacağım. Bu da bizim için. Zaten biz üç kişilik bir aile bunu bitiremeyiz. O yüzden bu bizim için yeterli. Yarın için de kalır diye düşünüyorum. Çok güzel oldu gerçekten. Hiç dağılmadı. E, dediğim gibi böyle şey yaparsanız, e, köfteleri yaptıktan sonra birazcık buzdolabında bekletin yarım saat kadar ama buzlukta değil buzdolabında bekletin. Ondan sonra yavaş yavaş içine atın. Hiçbir şekilde bozulma olmaz. Gerçekten benimki hatta sertti diye düşünüyorum. Çok da güzel oldu. Ben nohutlu yapmıştım. Ee, sanırım nohutlu yapmaya da devam edeceğim. Gerçekten çok güzel oluyor. Muhteşem oldu. Ronya'nın biraz morali bozuldu çünkü çok sıcak olduğu için <laughs> hemen yiyemiyor. Ronya bu köfteyi gerçekten çok seviyor. Ronya'nın e, sevdiği yemekler sınırlıdır. Öyle her yemeği yemiyor. Seçen bir çocuk. E, maalesef öyle. Ama büyüdükçe bu seçme olayları yavaş yavaş azalıyor. Mesela daha önce yaprak sarması yemezdi, şu anda yiyor. Hem de çok severek yiyor. Köfteyi de daha önce yemezdi ama şu an köfteyi de yiyor. Yavaş yavaş düzeliyor arkadaşlar. Eğer sizin çocuklarınızda da böyle bir şey varsa, yani ne bileyim benim gibi e, muzdaripseniz çocuğunun yemediğinden falan, seçtiğinden, Ee, hiç boşuna stres olmayın, ileride düzeliyor. Selamat makan.
Selamat makan. Afiyet olsun.
Selamat makan.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Tada.
Dadah.
Jangan lupa subscribe,
Jangan lupa subscribe, like, comment, share.
like, comment, share. Assalamualaikum. Tada. Arkadaşlar bir önceki videoyu maalesef bitiremedim. <laughs> Bu aralar böyle idare edersiniz artık. Zaten sıkıcı da oluyor ya, bir gün boyunca hep aynı şeyleri çekmek bence sıkıcı oluyor.
Evet.
O yüzden bir haftada böyle bir haftayı vloglamak ya da üç günü vloglamak daha eğlenceli oluyor diye düşünüyorum. Ee, şimdi Haris yemek yapıyor. <laughs> Ne yapıyorsun? Öğlen yemeği değil mi?
Bu tab evet bu kuru tavuk gibi yapacağım.
Kızartılmış tavuk.
Evet ama daha önce haşlaman lazım bu baharatlarla beraber, bak sarı baharat var ya.
Haşlaman lazım. Bakayım.
Bu kuruttuktan sonra
Hmm. Bu Ronya ve senin favorin olduğu için.
evet.
Arkadaşlar bu tencerem de çok eski bir tencerem. Ee, altında ne pişti de ben ne uyudum da unuttum. Bir şey oldu. Döküldü, sonra bir daha hiç geçmedi. Karbonatla falan sirkeyle de yıkadım ama geçmedi o.
Evet.
Ama içinde problem olmadığı için yani <laughs> içi sağlam.
İçinde sağlam hala. <laughs> Şimdi kangkung da yapacağım.
<laughs> Öyle. Ama böyle bir, bir öneri, öneriniz varsa eğer bu tenceren nasıl geçer falan hani böyle biliyorsanız bir şeyler.
Jangan deterjen mı lazım?
Deterjan, ama deterjan ben nasıl getireyim ki ya, getiremem. Benim bildiğim şeyim vardı. Biobelinda'nın var böyle ürünleri. Yoksa başka mıydı ya?
Ne?
Envey'in miydi? Çok kuvvetli. Ben Türkiye'deyken kullanıyordum. Belki o geçirebilir ama şu an onu getirmem <laughs> mümkün değil. <laughs> Bir sürü şey denedim ya. Tuz, limon tuzu, karbonat, e, sirke kaynattım.
Karbonat.
Büyük kocaman bir tencerem var şurada yukarıda. Onun içinde koydum. Çaydanlığım geçti ama o geçmedi.
Şimdi
Şimdi sen ne yapıyorsun?
bu Ronya'nın en sevdiği
Sadece Ronya'nın mı?
sen de.
<laughs>
<laughs> En sevdiği sebze.
Ben tohumunu getireceğim Türkiye'ye bir tane ama.
Aha.
Ana Ronya ağlıyor. Bir dakika hemen geliyorum.
Tamam.
Şimdi geldim tekrar.
Temizleyeceğim. Ha?
<laughs> Tekrar geldim.
Evet.
Bu biraz gençmiş. Biraz e, şey pendek. Kısa boylu.
Kısa boylu evet. Ama
Baya baya kısa boyluymuş. Normalde bu çok uzun oluyor.
ama ben bu taraf çok sevmiyorum ama sen seviyor ya bu taraf kalın taraf.
Ben kıtır kıtır seviyorum ya daha çok.
Ha.
Kıtır kıtır yeşil.
Evet.
Brokoliyi de çok mesela şey yapmam, haşlamam. Ya da buha.
Kangkung da çok çeşit var. Misalnya Sudan kangkung farklı uzun.
Ha öyle mi?
O da var.
Ben niye bilmiyorum?
Mesela var ya di sawah, sawah taraf, pirinç taraf normalde nehirde bazen yaşıyor.
Ha. Ama ben hiç onları yemedim. Yedim mi yoksa?
Satmıyor.
Niye satmıyorlar?
Kendi
Ha kendileri yiyor.
evet.
Almak, eh, kendini almak lazım, toplamak lazım direkt sawahdan.
Bizim e, şeydeki ofisteki evde kendiliğinden çıkıyordu. Onun gibi mi?
Yok, o, o aynı ini böyle böyle. Aynı böyle.
Ha, senin dediğin sabah sulu, bataklık.
Sulu, sulu, evet, farklı.
Bataklık, bataklık, tamam.
Bataklık, evet.
Bataklık dediğim de pirinç tarlaları oluyor ya, pirinç tarlaları sulu oluyor arkadaşlar.
Hmm.
Pirinç tarlasını biliyorsunuz, bizi çok izleyenler, eski takipçilerim de bilirler.
Evet.
Biz pirinç tarlalarını size göstermiştik. Pirinçler toplandıktan sonra orası bildiğiniz sulak alan oluyor, bataklık oluyor.
Evet.
İşte o bataklık e, normalde kirli kirli değil onlar.
Bazen yok.
O su kirli değil. O işte sulanmış pirinçlerin suyu. Ee, onun dışında işte kangkung da orada yetişiyormuş. Sabah deyince önce anlamadım da.
Evet. Ben Türkçesini bilmiyorum ya.
Evet, bataklık.
Bataklık. Sawah.
Ç- böyle çamurlu su.
Evet, çamurlu su.
Değil mi? Çamurlu su.
Ha, ha.
Ama bitkiler yetişiyor orada.
Evet.
Tarım yapıyorsunuz.
Mesela kuru zaman e, kacang hijau koyuyorum.
Koyuyorlar.
Ha, sonra pirinç tekrar.
Niye? Kurudu, kuruyor mu o tekrar?
Evet, çünkü bazen çok mesela böyle mevsim zaten bizim Matai taraf da bile su yok artık.
Ay evet ya.
Hep TikTok'ta baktım çıktı şimdi Matai su bitti. Benim annem evinde kaç iki gün falan su akmıyor.
Su yok.
Çünkü orada do, tam kuru artık. Çünkü bir ay
Yağmur. Bir ay değil canım.
bir ay
Üç aydır neredeyse. Böyle hani yağmur kendini gösteriyor.
ama yetersiz.
E Türkiye'de nasıl oluyor o zaman?
Türkiye'den belki stok var.
E sizde stok yok mu? Sizde baraj yok mu?
Bizimki bizimki devlet suyunu mesela Ketapang'daki Matai'den alıyor.
Hı.
Banda Aceh'deki başka nehirden alıyor. O farklı farklı.
Ha, sizde baraj yok.
Topla bir sistem değil.
Sen hatırlıyor musun? Biz Malatya'dan Elazığ'a giderken baraj vardı.
Evet.
Onun gibi var mı böyle?
Ee, yok.
Ha, anladım.
Sistem farklı burada. O yüzden mesela şimdi en kötü Matai. Çünkü Matai su direkt dağdan ya çıkıyor.
Ha.
Şimdi o su durdu. Çünkü hiç yağmur yağmadı.
Hani bir <laughs> annenlerin suyu kesiliyor mu?
Kesiliyor iki gün su yok orada.
E niye bize gelmiyorlar?
Yok ama onlar stok var. Stok suyu var ya o bilmiyorum öyle söyledi bitti <laughs> su.
Olsun. Sen söyledin mi gel bize?
Söyledim her zaman. Her zaman orada gel Evet.
Zaten biz her gün söylüyoruz. <laughs> Onlar bıktılar bizden.
<laughs> Zaten mesela babam, mesela babam zaten çünkü o e, köyde var, var.
<laughs> Kayınvalidem gitti bu arada. O hiç gelmiyor. Köyde de su yok.
O kuyu da var, kuyu da var.
Köyde kuyu suyu var. Matay bizim köy oluyor arkadaşlar bu arada. Matay Matay diyor ya Haris.
Evet. Matai taraf evet.
Bizim köy. Bizim köyümüzün olduğu yer. Bizim köyümüze Naga Umbang.
Naga Umbang.
<laughs> Naga Umbang. <laughs>
Naga Umbang kimse bilmiyor ya.
Ronya Naga Umbanglı değil mi?
Evet. Kimse Kimse bilmiyor.
Ben mesela Evet.
Mesela Acehli bile bir söyle onun köy adres bilmiyor mesela.
Ben söylüyorum. Ben mesela spora gidiyordum ya daha önce. Orada arkadaşlar soruyordu işte e, sen ilk burada nerede yaşadın?
Ha.
İşte şimdi nerede yaşıyorsun? İşte beş yıldır hep aynı evde miydin falan. Yo dedim, iki yıl ben Naga Umbang Matay'ı da yana... Matay'ı ha şu pazarın olduğu yer mi? Yok yok diyorum, dağın tepesine çık.
Evet, onlar orang bisa naga umbang deyince anlamıyorlar neresi o.
Aynen.
Neresi o bilmiyorlar.
Sonra ben diyorum işte Matay'dan gidiyorsun, dağa çıkıyorsun, dağ, dağdan çıktıktan sonra tekrar dağdan iniyorsun.
Hmm. Şaşıracaklar.
Sonda. Nasıl orada? <laughs> Orada köy var mı?
Hmm.
Orada hayat var mı? <laughs> Orada evet şaşırıyor.
Şaşırıyor tabii.
Dedim orada kaplanlar var.
Yok, kaplanlar orada yok.
<laughs> Şaka yapıyorum tabii.
Hmm.
Evet, korkuyorlar.
Maymun, maymun domuz çok fazla var.
Maymun ve domuz gerçekten çok fazla var.
Evet. Bizim evde kaç kere domuz girdi ya.
Köyü özlediniz mi arkadaşlar? Köyü. Gidelim mi?
Gidelim ya bir ama şimdi
Çok sıcaksa ben gidemem arkadaşlar.
çok sıcak. Kesin.
Böyle karıncalar hepsi çıksın diye değil mi? Karınca çok oluyor burada çünkü.
Ee, sadece karınca değil o ne? Ulat ulat. Çok Görmedim mi?
Ulat, ben hiç görmedim de ulat. Ee, karınca çok gördüm. Ama e, pazardan aldıklarımızda karınca yok. Biz yetiştirince karınca çok oluyor.
Yok.
Biz ilaç kullanmıyoruz belki o yüzden de. Ya da onlar şey kullanıyorlar.
Olabilir.
Neydi ya adı? Mikrofiber. Ne, mikrofiber mikrofiberi ya?
Ne?
Ne o ya? Borular, borulardan.
Siyah o.
Yo, yo, evet evet siyah siyah.
O adını bilmiyorum ben.
Ne o ya? Ne ne?
Evet öyle sistem var.
O sistemde yetiştiriyorlar ya, ne karınca oluyor ne bir şey oluyor. Hiçbir şey. Organik de o zaten.
Evet.
Belki ondandır.
Sen bu taraf yapacağız.
Hani biraz daha kes bence. Biraz daha kes. Hı.
Bu taraf istiyorsun.
İstiyorum. Bakayım bu ne? Çim. Tam temiz temiz artık. Diğerleri de minik kangkunglar. Yardım edeyim.
Gerek yok.
<laughs> Niye kangkungu ben güzel yapmıyorum?
Güzel, güzel yapıyorsun.
<laughs> Yo. Kangkung alıyor Haris. Ne yapıyor?
Biraz temizlik.
Haris kangkung alıyor, tamam mı? Sonra ben diyor ki hani sen karışma tamam mı, ben yapacağım. Tabii kibar canım benim ya. Kibar kocam hiç şey demiyor. İşte sen biraz eksik malzeme kullanıyorsun, bazı malzemeleri unutuyorsun demiyor da şey diyor bana. Ben yaparım geldiğimde, sen karışma. Ben, ben çok kolay, çok kolay, ben çok kolay.
Ve bir tane daha tahu
Tahu da, tahu da mı? İtiraflar itiraflar. Hı? Ne tahu, tahuyu niye güzel yapmıyormuşum?
Tahu. Güzel.
Ee?
Bazen sen e, bir şey unuttu, unutabilir.
Tahuda neyi unuttum ya? Tahuyu ben senden daha güzel yapıyorum. Ben kendim daha, ben güzel daha güzel yapıyorum, tamam mı?
<laughs> Tamam.
<laughs> Sen acı yapıyorsun. Sen Endonezya usulü yapıyorsun. Ben birazcık kendi kültürümü de karıştırıyorum.
Ama Ronya her zaman yiyor benimki ya.
Benimkini yemiyor mu?
Yiyor.
Aman Allah'ım. Tam sana kibar söylemiyor falan demiştim ki.
<laughs> Ya mesela ben e, pankek yapamam. <laughs>
Ay pankeke yumurta koymamış.
Evet.
Sen değil mi?
Ha?
Sabah ben uyanamadım. Ronya'ya pankek hazırlamış okul için. Sonra Ronya pankek yememiş. Yumurtasını yemiş, muzunu yemiş, elmasını yemiş ama pankeki yememiş. Ben de sordum Ronya niye pankekini bitirmedin dedim de, neyse güzel değil dedi.
Güzel.
Gidip pankeke baktım. Pankek pankek değil ki un, hamur. Hamur hamur.
Ben unuttum yumurta koymayı, o yüzden öyle oldu.
Yumurta.
Normalde daha ilk defa yaptım.
Ama pankeki herkes yapamaz zaten.
Evet.
Yani böyle herkesin, ben herkesi vallahi Instagram'dan takip ediyorum. Öyle pankeki herkes güzel yapmıyor. Yani şeye benziyor. E, krep gibi yapıyorlar.
Ne?
Ama benimki tam pankek yani.
Akrep. Yumurta ha?
Yani profesyonel oldum. Ronya çok seviyor ya. O yüzden profesyonel oldum <laughs> diyebilirim. Arkalı önlü benimki kahverengi oluyor. Full böyle.
Evet.
Güzel oluyor yani.
Balık, balık, pankek. O zaten
Ben ballı bir de şeyli yapıyorum, pekmezli.
okulda en sevdiği o ve yumurta.
Şeker koymuyorum.
Başka güzel yemekler var ama okulda yemiyor. Evde yiyor ama okulda yemiyor bazen yemekler ona.
Ronya aynı benim gibi aşkım. Sabah erkenden ağır yemekler yemiyor.
Evet. O yüzden snack gibi, snack gibi.
Çocuklar pilav falan.
Evet. Başka çocuklar ne oldu?
Ronya diyor ki gel bana sarıl. Gideceğim.
Tamam. Soğan, küçük soğan ve sarımsak.
Sarımsak. Sarımsak zaten sizin olmazsa olmazlarınız. Annenin hep dolabında e, var.
O zaten direkt robot geçiyor.
Tupperware'de. Evet.
Sonra buzdolabına koyuyor.
Pilav yaptın mı? Yoksa sıcak mı yapıyorsun?
Sıcak sıcak yapıyorum.
Güzel olur mu?
Ne güzel olur? Pilav.
Hı hı.
O bilmiyorum ya.
Sen dün niye o kadar çok pilav yaptın?
Çünkü ben bilmiyorum anne anne getireceğim pilav.
Annen getiriyor.
O yüzden onun için de yaptım.
Ha, anladım.
Normalde sadece iki bardak, bu üç bardak yaptım. Çünkü anne de geldi. O da getirdi pilav. Normalde gerek yok.
Domates, biber.
Ne?
Hani kangkunga çok biber koy lütfen. Yeşil.
Ne?
Yeşil biber çok koy.
Yeşil biber.
Ha, yeşil biber. Annen yeşil biber koyuyor.
Ben de biraz kendimi uyarlıyorum.
Ama acı olabilir.
Bir tane koy o zaman, bir tane.
Çünkü buradaki acı biber farklı.
Farklı. Ama o biber acı değil.
Ronya çünkü ya.
Tamam, bu biber acı değil çok. Neyse, sonucunu göstereyim sonra size. Olur mu?
Tabii.
Bu biberler çok acı. <laughs> Bakın arkadaşlar, bu Haris'in stili. Bu şekilde doğruyor.
Ne?
Senin stil. Endonezya biber doğrama stili bu.
Evet. Türkiye nasıl?
E bizim biliyorsun zaten.
Top top.
Sen niye biberin yarısını attın?
O çok acı sonra.
Ha.
O taraf.
Eh? <laughs> Ay hani ya.
Ne?
Çok tatlısın. Tatlı mısın?
Yok.
Tamam.
Sen tatlısın.
Biliyorum.
<laughs>
Bu da bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Bunu sonra Haris tümümüz bittikten sonra bildiğiniz yağda kızartacak arkalarını. Ronya'nın en sevdiği tavuk. Gerçekten en sevdiği ya. Böyle normal benim yaptığım tavuktansa bunu daha çok seviyor. Kangkung'un son hali bu şekilde. Gerçekten tadı çok güzel oluyor. Bizim Türkiye'deki kızlar, yani Türk kızları, buradaki Türk kızlar bununla börek yapıyorlar. Böreğin de çok güzel olduğunu söylüyorlar. Böyle nasıl desem, Diyarbakır'da bir, yok ıspanak gibi değil de Diyarbakır'da bir tane ot var.
Ispanak gibi.
Ee, genellikle yaz aylarında ilkbaharda çıkıyor. O otun tadına benziyor. Biz onunla e, şey yapıyoruz. E, çörek falan yapıyoruz. Ona benziyor. E, bu şekilde kızartmalık tavuğumuz da var. Arkadaşlar bunlar benim için. Ben çünkü çok seviyorum. Ciğer falan, ben tavuğun ciğerini de normal ciğeri de Diyarbakırlı olduğum için tabii ki çok seviyorum. Neyse. Haris'e ve Roni'ye afiyet olsun. Ben şimdilik yemeyeceğim. Sonra biraz sonra <laughs> kendimi biraz daha gelince yiyeceğim. Videomuz buraya kadar olsun.
Beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın. Özellikle Haris için bir beğeni bence çünkü <laughs> öğlen yemeğini o kendisi hazırladı.
Ben hazırladığı yemek tekrar.
Ofise. Canım benim ya.
Evet.
Teşekkür ederim. <laughs>
Afiyet olsun.
Ben bu odada kalıyorum.
<laughs>
Benim minderimde şunu görüyorsunuz.
Evet. Hep dinle ama. Ben, beni dinle ama hiç iş yapma, tamam?
<laughs> Tamam. <laughs> Tamam.
Ben yapacağım.
<laughs>
Zaten ben yemek yapmayı çok seviyorum. Özellikle bunun için de çok seviyorum. Çünkü bu çok seviyor beni.
Ben ya.
Soalnya bu zaten çok seviyor değil mi?
Evet. Ronya'nın en sevdiği yemek.
Evet.
Babası onun için yapıyor öğlen.
Hadi.
Çok da faydalı.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Ellerine sağlık. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Hmm.
Ee, abone olsanız gerçekten çok sevinirim. Hepinizi çok çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.